Herkese merhaba. Yeni bir teknoloji turuyla karşınızdayım ama bugün turdan ziyade Trevor Noah ve Mustafa Süleyman'ın konuşmasının ikinci yarısından bahsedeceğim. Buna geçmeden önce lütfen kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, hype'larsanız, yorumlarda buluşursak çok sevinirim. Böylelikle de kanalımızı daha hızlı büyütürsek bizim için de ekip anlamında da daha motive edici olacaktır. Daha fazla sizin sayenizde işbirliği alabiliriz. Evet, bugün daha fazla sözü uzatmadan Mustafa Süleyman'ın kavramsal konuşmalarından bahsetmek istiyorum. Gerçekten önemli yapay zekanın geleceğini ve şimdi olduğu yeri anlamak için ne konuşuyorlar bu ikinci yarısında? Aslında yarısı değil de ben ikiye bölmüştüm. Bu sefer ne konuşuyorlar? Gelin beraber bakalım. Trevor Noah ile Mustafa Süleyman üstsel büyümeden bahsediyorlar. Yani katlanarak artmadan bahsediyorlar ve insanın bu eksponansiyel katlanarak büyümeyi biyolojik olarak anlamakta yetersiz kaldığını söylüyorlar. Trevor Noah bir kağıt katlama örneğine benzetiyor. Hep böyle analojiyle, benzerlikle anlatmayı sevdiğini söylüyor. Daha kolay anlaşılıyor. Ben de katılıyorum. Bir kağıdı sürekli ikiye katlamaya devam edersek ve 64 kez katladığımızda 64. katlamayla aya ulaşmak gibi bir sayıya ulaşıyormuşuz. Aslında çok küçükmüş gibi gözüküyor. Hatta Trevor Noah 64 kez katlayınca, ikiye katlamada 64 kez katlayınca aya mı ulaşıyoruz? 64 bin olmasın diye soruyor. Hayır hayır diyor Mustafa Süleyman. 64 kez katladığımızda diyor. Yani kağıt parçalarını sürekli ikiye katladığımızda ve 64 kez bunu yaptığımızda aya kadar gitmesini bile zar zor idrak ediyoruz. Dolayısıyla insanlar bu tür devasa üstsel sayıları idrak etmekte zorlanıyorlar. Bundan bahsediyorlar. En önemli konunun aksiyon alan yapay zekalar olduğunu söylüyor. En büyük sorun bu olacak diyor. Kendisinin hümanist bir süper zeka üzerine çalıştığını söylüyor. Mustafa Süleyman 2011 yılında bir yapay zeka sistemi üzerine çalıştıklarını söylüyor. Zaten deepmind o zaman yeni kurulmuş. El yazısı rakamlarını tanıma ve üretme yeteneği üzerine çalışıyorlarmış. Bu da yapay zekanın hani düşünme ve anlama yeteneğini geliştirmek ve anlamak için bir çalışmaymış ve 7 rakamını nasıl ürettiğinden bahsediyorlar. Şimdi el yazısıyla siyah beyaz rakamlar üzerine çalışıyorlarmış. 250 çarpı 250 piksel çözünürlüğü ve gri renkli görünüme sahip bir bilgisayar ekranına el yazısıyla rakamları öğretiyorlar. Ve bu çalışmada yaptıkları şey şu: rakamları yeterince doğru bir şekilde tanıyabilmesi üzerine bir sistem geliştiriyorlar ve eğitim setinde hiç görmediği yeni bir el yazısı rakamı ya da sayı üretebilir mi diye bakıyorlar ve 7 rakamını üretebiliyor. Eğitim setinde var olmamış, hiç görmediği bir sayıyı üretmiş ve ardından da şunu görüyorlar: 0'dan 9'a kadar olan rakamların kavramsal yapısını aslında çözebilmiş. Rakamları kavramsal olarak çözebildiğini anlıyorlar. Nasıl yapmış peki bunu model? 7 sayısını üretebilmek için bu 7 sayısını oluşturan, rakam bilgisini oluşturan bilginin yapısını, altyapısını öğrenerek üretebilmiş. Yapay zeka yalnızca o rakamın daha önce yazılmış milyonlarca örneğini okumuş. Daha sonra istatistiksel korelasyonlarını kullanmış. Mesela bir gözün nerede olduğu bilgisi varsa bir yapay zekada burnun da nerede olabileceğini tahmin edebiliyor. 7 rakamını oluşturan çizgilerin birbiriyle olan ilişkisini ve yapısını da işte tıpkı Diğer yanındaki rakamların yapısıyla ona bakarak öğrendiği gibi ve bu eğitim verisinde daha önce yazılmamış yepyeni bir 7 rakamı versiyonu oluşturmasını sağlamış diğerlerini öğrenince. Bu da sadece modelin, yapay zekanın veriyi kaydetmekle kalmadığını, aynı zamanda yeni biçimler hayal edebileceğini, yeni keşifler yapabileceği anlamına geliyor. İşte AlphaFold, AlphaGo gibi aslında yeni keşiflerin yapılmasına olanak tanıyan sistem aslında bu sistem diyebiliriz. Ve halüsinasyonların da çok iyi olduğunu söylüyor. Ben halüsinasyonları niye sevmiyorlar anlamıyorum diyor. Çünkü halüsinasyonlar yaratıcılık için çok çok önemli. Bize yaratıcı çözümler sunacak. Nasıl ki bilimsel keşifler yapmamızı sağlıyor. Nasıl ki AlphaGo'da işte 37. hamleyi yapmasını sağladı. Daha önce hiç kimsenin bilmediği, işte tıpkı onun gibi halüsinasyonlar yapay zeka yapmalı ki yeni keşifler, bilimsel keşifler ortaya çıkabilsin. Hala tek tek cevaplar ürettiğini söylüyor yapay zekanın. Ne zaman ki sürekli tahmin edebilir hale gelir. Hani size bahsettiğim saat limiti olmaz. İşte o zaman zaten esas hem gelişim hem de tabii ki daha fazla riskin olacağını söylüyor. Esas yine tehlikenin iyi bir hafıza olursa, o hafızayı depolayabilirse, tahmin edebilirse ve uzun aktiviteler, uzun karmaşık görevler yapabilirse işte o zaman insan gibi olmaya başlayacak diyor. Ve şu anda bile farkında değiliz ama süper zeka aslında bizim cebimizde. Bizim cebimizde bir sihir var, sihirbaz var diyor. Yani her şeyi sorup cevap verebildiğimiz. Trevor Noah AlphaGo, AlphaFold'da çalıştığını ve işte çok önemli olduğunu söylüyor. Kesinlikle öyle. Çünkü o bilimsel keşiflerin, o Go oyununda oynanmamış hamlenin bulunduğu yerde çalıştı. Şundan bahsediyor Trevor Noah ve Mustafa Süleyman. Size bugün en çok bahsetmek istediğim konu buydu. O yüzden buraya kadar izlediyseniz şanslısınız diyeyim. Bu Go oyununu 2019'da Lee Sedol'la, yani dünyanın ikinci en iyi Go şampiyonuyla AlphaGo'nun oynadığı oyun 2019'da canlı olarak 100 milyon kişi tarafından da ayrıca izlenmiş ve burada şöyle bir şey olmuş. Ben belgeseli izledim. Mutlaka izleyin. Şimdi oynuyorlar. İlk oynamadan önce Lee Sedol zaten çok kendine güvenli ve kendisinin kazanacağını ve kendisinin kazanacağına inandığını söylüyor. Çok kolay olacağını söylüyor. Bir bilgisayarın onu yenemeyeceğini söylüyor. Sonra işte zaman geçiyor, oynamaya başlıyorlar. 10 üstü 180 farklı kombinasyon anlamına geliyor. Yani 10'un yanına 180 0 yerleştirin. O kadar fazla farklı hareket seçeneğiniz var diye düşünebilirsiniz. Bu anlamda da daha önce tabii ki hiç yapılmamış pek çok hamlede olabilir. Trevor Noah şöyle anlatıyor. Bir an var diyor. İşte oyun oynanıyor, oynanıyor. Sonra 37. hamleyi yapıyor AlphaGo ve orada herkes aa diyor, izleyenler de işte hata etti Go bilgisayarı diyorlar ve bir anda oyunun devam ettiğini görüyorlar ve herkes şoke oluyor çünkü daha önce hiç oynanmamış bir hamle görüyor herkes. Burada iki reaksiyon oluyor. Özellikle Lee Sedol'un hayranları bugünün çok üzücü bir gün olduğunu söylüyorlar insanlık tarihinde. Çünkü makinenin insanlardan daha zeki olduğu kanıtlandı diyorlar. Ve böylelikle de artık hani geleceğimiz yok ve bir amacımız yok diyorlar. Lee Sedol da şunu söylüyor. Ben bir oyuncu olarak, bir sporcu olarak kaybetmenin ne olduğunu biliyorum. Ama mutluyum bugün diyor. Çünkü böylelikle diyor AlphaGo'nun kazanmasıyla görüyorum ki Go oyununda daha hiç bilmediğim, görmediğimiz demek ki başka seçenekler var. Demek ki başka seçenekler olması bana ilham veriyor ve teşvik ediyor. Demek ki başka anlamları var hiç bilmediğimiz, başka hamleleri var Go oyununun hiç bilmediğimiz ve ben de bunu görmüş oluyorum ve bu yüzden de ben de çok mutluyum diyor. Aslında bilgisayar onu zorlamış oluyor, sınır dışına çıkmış oluyor ve aslında kafasındaki de sınırların dışına çıkmış oluyor ve yaratıcı olmasını da bu anlamda zorlayacağı için Lee Sedol çok mutlu. Bu iki bakış açısı çok hoşuma gitti. Aslında bu iki bakış açısını da hep taşıyoruz yapay zekayı ve yapay zekanın geleceğini konuşurken aynı hikayeye farklı bakış açılarıyla bakmak gerçekten çok büyük bir ders. Bu anlamda işte sağlık anlamında, proteinlerin katlanması anlamında da mesela ne kadar ileriye gittik. Bu protein katlanma konusunu çözdüğünüz onlarca sene anlamına geliyor. Araştırmacıların çözeceği, 10-20 senede çözeceği şeyi AlphaFold bir seferde çözdü. Peki nasıl çalışıyor bu? Nedir bu katlanma meselesi diyor. Burada da şey gibi düşünün diyor. Yine bir kağıt oyunu gibi, hani şu böyle katlarız ve böyle bir dörtlü oyun vardır. Farklı şeyler yazarız 8 tane. İşte açıldığı zaman onunla ilgili işte bir şey tutmuş olur. Fal gibi bir şey. Ona benzettiğini söylüyor Trevor Noah. Mustafa Süleyman evet ona benziyor diyor katlanma konusunda ama diyor milyarlarca seçenek olabilir. Hani orada atıyorum 4 seçenek varsa burada milyarlarca seçenek var proteinlerin katlanabileceğiyle ilgili. Bu anlamda da zaten Go'ya benziyor diyor. Tıpkı Go oyunundaki olasılık gibi proteinler konusunda da işte milyarlarca olasılık var ve işte onların çözümünde de yine işte ilaçların keşfi, hastalıkların çözülmesi konusunda da önemli olduğunu söylüyor. Daha akıllı mı yoksa daha tembel bir jenerasyon mu geliyor diye sorduğunda Mustafa Süleyman hepimiz daha akıllı hale geliyoruz aslında yapay zekalarla diyor. Bizi daha empati sahibi, daha affedici hale getiriyor diyor ve sonsuz akıllı olduğunu söylüyor bu süper zekaların ve bir kişinin bir orduya sahip olabileceğini, bunu iyilik içinde ama kötülük içinde kullanabileceğini ama esas olarak devletlerin, ülkelerin giderek güçsüzleşeceğini, çünkü bir kişinin garajında yapabileceği, bu yapay zekaları kullanarak yapabileceği bir biyolojik silah, iyi bir silah ya da kötü bir silah bir devleti gittikçe güçsüzleştiriyor. Çünkü devletin elinde değil ve kontrolünde değil bu güç. Peki ne zaman tehlikeli olacak ve durdurmamız gerekecek diye soruyor. Şöyle diyor. Ne zaman ki yapay zeka sürekli geriye dönerek bakıp kendini geliştirirse, kendi kodunu değiştirebilirse ve buna ek olarak kendi amaçlarını oluşturabilir, kendine bir amaçlar serisi atayabilirse ve buna ek olarak otonom bir şekilde bu amaçlar doğrultusunda hareket edebilirse ve bu amaçlar doğrultusunda hareket edebilmek için kendine kaynaklar alabilirse, kendine kaynaklar üretebilirse ya da işte onları alabilirse o zaman çok çok güçlü olur. O zaman artık askeri düzeyde bir durdurma gerekecektir diyor ve bunun için de 5-10 sene var diyor. Yani o zaman kesinlikle çok tehlikeli olacak diyor. Her halükarda şu anda regüle etmemiz gerekiyor. Regüle etmemiz çok çok önemli. Çünkü distopyaya giden yolda kendi amaçlarına göre hareket ederse işte hastanelere, Uçaklara, onların çalıştığı sistemlerin hepsini bozabilir. Ama sonuç olarak bunlar veri merkezlerinde yaşıyorlar ve veri merkezleri kapatılırsa o zaman kapatmazlar. Önemli olan kolektif olarak regülasyon kararlarını ne zaman ve nasıl karar vereceğiz? Bu çok önemli. Yapay zekanın kesinlikle hakları olmaması gerektiğini söylüyor. Bu demin size bahsettiğim kendi xai kavramından bahsediyor ve buna karşıyım diyor. İnsan gibi görmemek lazım. Antropomorfizm diyor buna. Absürt olduğunu ve her zaman insana hizmet edecek sistemler olduğunu ve bunun için üretiyoruz bunu diyor. Her zaman şüpheci olmalıyız. Yapay zekaya karşı da şüpheci olmalıyız ama asla alaycı bir şekilde yaklaşmamalıyız. Çünkü alaycı yaklaşırsak o tarafa bakmayız. Güler geçeriz ama her zaman şüpheci olmamız gerektiğini söylüyor. Ve tek başına iyi olmayacak. Bizim eforumuzla iyi olacak. Biz onu ne için kullanırsak onun için iyi olacak diyor. Ve bundan sonra bir bolluk olacağını söylüyor. Şu anda da var ama diyor kesinlikle eşit dağıtılmamış diyor Mustafa Süleyman. Bundan sonraki bolluk pek çok üretimde, tüketimde, her şey, insanlar her şeye eşit şekilde erişebilecekleri bir dünya üzerine çalışıyoruz diyor. Ve bu dünyada da samimi bir sonsuz bolluk olacak. Burada da artık insanlar ben kimim ve ne yapmak istiyorum, neyle uğraşmak istiyorum? Bunun daha fazla insanın ön planda olduğu ve insanın ne yapmak istediğinin ön planda olduğu bir dünya hayal ediyorum. Bunun için çalışıyorum diyor. Ben diyor mesela daha fazla şarkı söylemek istiyorum diyor. Bir koroya katılmış Mustafa Süleyman ve bir grubun parçası olmak bana orada çok iyi hissettiriyor diyor. Tabii burada da yine bizim insan olarak kolektif beraber yaşıyor olmamız. Hani şu anda ben size buradan tek başıma olduğum bir yerden aktarıyorum bunu ama bu bizi yalnızlaştırıyor. Ne zamanki kalabalıklarda beraber oluyoruz. İşte esas aslında bizim DNA'mızda olan ve bize iyi gelen şey o sosyallik, o sosyalliğin olmaya devam etmesi gerektiğini söylüyor. İşte bolluk olduğu zaman da diyor. Bu şekilde size özetleyebilirim. Böyle bir liste yapsam Mustafa Süleyman, Geoffrey Hinton, Yoshua Bengio, Shane Legg, Demis Hassabis, Fei Fei Li, Eric Schmidt. Bunlar benim için şu anda böyle kılavuz niteliğinde bu insanlar. Bunların söyledikleri benim için önemli. Elon Musk, Sam Altman, onları kenara koyuyorum. Ortasında Anthropic'in CEO'su Dario Amodei duruyor. Böyle belki size bir liste yaparım kimler benim için önemli diye. Oradan da siz de takip edebilirsiniz. Belki sizin de bana katacaklarınız olur, şuna da bak diye, ona da bakmak isterim. Umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.